Necmettin Erbakan Üniversitesi Tıp Fakültesinden gastroenteroloji uzmanı Profesör Doktor Ali Demir, yaz mevsiminin sevilen ve sıkça tüketilen meyvesi olan karpuzun uygun şekilde yıkanmadan kesilmesi halinde ciddi sağlık riskleri oluşturabileceğini belirtti.
Karpuz bildiğiniz gibi tarladan alıp tüketime sunulan bir besin kaynağımız. Dolayısıyla tarlada bulunan bütün mikroorganizmaları taşımış olmamız mümkündür. Üzerinde bulunan mikroorganizmalar tarladan gelen mikroorganizmalar olacaktır ister istemez. Hele hele orada kirli sularla sulanıyorsa karpuz tarlaları, mikroorganizmaların çeşitliliği, değişikliliği ister istemez farklı olacaktır. O nedenle her türlü mikroorganizmanın olabileceğini dikkate almamız gerekiyor. Gram pozitif bakteriler olabilir, gram negatif bakteriler olabilir. Tifo, salmonella dediğimiz bakteriler yine e, karpuzun dış kısmında bulunmuş olabilir. Karpuzun kabuğunda herhangi bir zedelenme varsa, bir travma oluşmuşsa, çatlama meydana gelmişse iç kısma geçme durumu söz konusu olabilir. Ya da karpuz kesilirken dışarısı iyi temizlenmediyse, ki mutlaka yıkanarak temizlenmesi gerekiyor, o zaman kesim anında da içeriye doğru o bakterileri, dışındaki bakterileri karpuzun içerisine doğru itmiş olmamız mümkündür.